Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda genel yetenek, genel kültür e, kısmını nasıl kırk bir günde bitiririz onunla ilgili bir program önerisinde bulunacağım sizlere. Bildiğiniz üzere genel yetenek, genel kültür hangi sınava çalışıyorsanız çalışın çok önemli. Yani K P S S ister alan kısmına çalışın, ister Ö A B T kısmına çalışın, isterseniz sadece genel yetenek, genel kültür kısmına çalışın arkadaşlar. Çok önemli. Çünkü puan tablosunda belli ağırlığı olan dersler bunlar. Yani diğer kısımdan ne yaparsanız yapın buranın telafisini buraya yapmadan mümkün değil arkadaşlar. Ondan dolayı daha önceki öğrencilerim olsun, bana geri dönüt, puan geri dönütlerini gönderen öğrenciler olsun. Baktığım zaman genel yetenek, genel kültür düşükse öğrenciler belli bir seviyenin üstüne ne yaparlarsa yapsın çıkmıyorlar. Ondan dolayı burası çok önemli arkadaşlar. Bugün size genel yetenek, genel kültür nasıl bitmeli onunla ilgili bir program sunacağım. Şunu söylemem gerekiyor ki alan kısmına çalışan özellikle öğrenciler ilk başta genel yetenek, genel kültürü çalışmazsanız daha sonraki kısımda alanın havasına kapılıyorsunuz. Genel yetenek, genel kültüre tekrar dönmüyorsunuz. Yani burayı çalışmanız çok mümkün olmuyor. Yani ilerleyen süreçte işte sınava iki ay kala, üç ay kala ben genel yetenek, genel kültürüm çalışın, çalışırım diyen öğrenciler çok gerçekçi durmuyor. Çünkü alanın havası oluyor, alanın ağırlığı oluyor ya da Ö A B T kısmının ağırlığı oluyor. Ondan dolayı daha çok oraya ağırlık veriyorlar. Daha çok oraya yüklenmek istiyorlar arkadaşlar. Şimdi programı nasıl yapmamız lazım? Gördüğünüz gibi gün gün yazmışım arkadaşlar. Bunların hepsini sekiz saat usulüne göre, yani günlük sekiz saat çalışırsanız bu günleri tamamlayabilirsiniz. Yani Türkçeyi günlük sekiz saat çalışarak hem konu anlatımını hem de soru bankasını çözerek bitirebilirsiniz. Bu kendi öğrencilerimde de zaten geri dönütler aldığım için bunu böyle yazdım. Yani kendi kafamdan işte rastgele yazdığım günler ya da sayılar değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada yapmanız gereken yine başta bitir. Başta bitirin önemi şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Dersin bütünlüğünü sağlamış oluyorsunuz. Yani bir gün bir dersi, diğer gün başka bir dersi ya da bir günde iki üç tane ders çalışırsanız konu bütünlüğü, ders bütünlüğü ne yazık ki sağlanamıyor. Ondan dolayı başta bitir sizin için özellikle bu pandemi döneminde evinizde çalışıyorsanız en uygun yöntem diyebilirim. Başta bitir de konuyu ve dersi genel bütünlüğü algılamış oluyorsunuz. Evet, biraz sıkıcı olabilir fakat e, bunun da kazanımı daha fazla olacaktır. Evet, sıkılmak bu işin bir parçası. E, kendiniz orada ısrar etmeniz lazım. Bir dersi anlamak için, konu bütünlüğünü sağlamak için, anlam bütünlüğünü sağlamak için ısrar etmeniz gerekiyor. Türkçe'de yedi günde arkadaşlar çok rahat bir şekilde bitebiliyor. Yani çok rahat dediğim günlük sekiz saat çalışmak e, kaydıyla çok rahat diyorum. Burada ne yapmamız lazım? Öncelikle bir kanal belirleyip, bu benim hocam olabilir ya da başka bir sevdiğiniz başka bir e, kanal olabilir, başka bir hoca olabilir. Oradan konunun videolarını dinliyorsunuz. Videoyu dinledikten sonra, bir konuyu bittikten sonra özellikle video ders notundan kesinlikle tamamlayın. Video ders notundan takip edin arkadaşlar. Sadece film izliyormuş gibi konuyu izleyip geçmemek gerekiyor. Yani video ders notundan takip ediyorsanız oradaki notlarınızı onun üstüne alın. Orayı tamamlayın. Ondan sonrasında konu bittikten sonra hemen sonrasında soru çözüyoruz.
Yani konu bittikten sonra arkadaşlar şunu kesinlikle yapmayın. Yani tüm konuları bitireyim ondan sonra soruları çözeyim. Bu kabul edilir bir şey değil. Bir dersi, bir konuyu çalışmış olmanız için o konudan en az arkadaşlar iki üç tane test çözmüş olmanız gerekiyor. Burada şunu da söylemem lazım. Bir konunun atıyorum on tane testi varsa hepsini birden çözmenize gerek yok. Yani üç dört tanesini çözün, geri kalan kalsın, diğer konuya geçin. Bu şekilde e, konuların hepsini bitirdikten sonra kalan te- e, testlerinizi en sonunda tekrar çözebilirsiniz. Ya da tekrar kısmında Türkçeyi atıyorum bu program tamamı bittikten sonra Türkçeyi bir tekrar edersiniz. Alan kısmıyla çalışıyorsanız ya da daha sonra çalışacaksanız e, genel tekrar yaparsınız. Kalan testlerinizi de o genel tekrardan sonra çözebilirsiniz. Yani soru bankasını da bitirmemiz lazım fakat soru bankasının hepsi bitirmesi, e, bitmesine gerek yoktur. Yani çok fazla test sayısı varsa bu testlerin bir kısmını tekrardan sonraki kısma, yani ikinci bir çalışmaya bırakabiliriz. Matematik kısmı da yine arkadaşlar on iki günde çok rahat bir şekilde biten bir e, ders. Ortalama zaten seksen tane etüt var K P S S matematikte. seksen etüdü çok rahat bir şekilde on iki güne sığdırabilirsiniz ve bunların testlerini de yine aynı şekilde çözmeniz gerekiyor. Burada da dediğim gibi e, matematikte soru bankalarında genel e, test ağırlıkları şu şekilde oluyor. Yani üç tür test oluyor. Birincisi kolay oluyor, sorun, e, konunun pekişmesini sağlıyor. İkincisi orta seviye oluyor. Üçüncüsü ise daha zor, öğrencinin kendini zorlamasını istediği, e, sorunun mantığını kavratmaya yönelik testler oluyor. Biraz daha uğraştırıcı testler. Yani ilk iki testi, ilk iki olan, ilk iki tür olan testi çözebilirsiniz. Üçüncü tur e, e, durumdaki testleri daha sonraki tekrardan sonra çözebilirsiniz. Yani ilk iki testi çözün. Yani ilk iki tur, e, türdeki testi çözün. Sonrasında daha zor olan testleri bırakın. İkinci bir tekrar yaparsınız matematiğe. Bu alan kısmı ya da Ö A B T kısmı çalışırken e, yapacağınız tekrardır. Ondan sonra kalan te- testleri de o zaman çözersiniz ki bu e, konu oturma açısından da daha önemlidir. Yani konunuz ikinci bir tekrardan sonra daha iyi oturacaktır. Konunun mantığını daha iyi anlayacaksınızdır. Ondan sonra kalan testlerinizi de o zaman çözebilirsiniz. Tarih kısmı yine on iki günlük bir test arkadaşlar. Tarihte şöyle bir şey var. Ben bir sefer tarihi çalıştım. yirmi yedi tane soru vardı. Çok iyi yapıyorum. Arkadaşlar böyle bir şey çok mümkün değil. Bunun için arkadaşlar tarihi çokça tekrar etmemiz gerekiyor. Tarih tekrar nasıl olacak? Öncelikle video ders notunun hepsini izleyin. Yani bir tane kanal belirleyin. Video ders notunuzun hepsini izleyin. Video ders notuna e, notlarınızı alın. Orayı tamamlayın. Ondan sonra bu notları hızlı bir şekilde tekrar etmeniz lazım. Yani bir sefer uzun uzun çalışmaktansa üç dört sefer hızlı hızlı çalışmak daha faydalı olacaktır sizin için. Ondan dolayı arkadaşlar e, tarihin tam oturması için üç dört tekrar gerekiyor. Yine on iki günde ilk turu çok rahat bir şekilde bitirirsiniz. Tarihin testleri zaten çok uzun sürmez. Ondan dolayı burada da yine bir video ders notu artı video artı soru bankasını çözerek tarih kısmını da bitirmiş oluyorsunuz. Tarihte en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi de şu. Soru bankası çözülürken sanki e, Sadece doğruları işaretleyip geçiyor öğrenci. Ama önemli olan çözümler ve diğer şıklar da önemli. Atıyorum dört beş tane şık var ya, siz bunun sadece şıkta bir tanesini biliyordursunuz. O da doğru şıktır. Aa, o soruyu doğru yaptınız geçtiniz anlamına gelmiyor. Oradaki diğer şıklara da bakmanız lazım. Orada eğer bilmediğiniz, şıklarda bilmediğiniz bir konu varsa, bir bilgi varsa onu öğrenmeniz lazım ki size bir şeyler katsın. Yani tarihte bu çok önemli. Yani çözümleri çok iyi bir şekilde irdelemeniz gerekiyor. Diğer şıkların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde gitmeniz lazım. Ve tarihte yine dört beş tane ya da on tane soru bankasına gerek yok arkadaşlar. Yani adam akıllı bir tane soru bankasını tekrar tekrar çözebilirsiniz. Devamında ihtiyacınız varsa daha sonraki süreçte eğer ki netleriniz istediğiniz seviyeye ulaşmıyorsa ikinci, üçüncü soru bankası alınabilir. Fakat aldığınız her soru bankasını en baştan alıp işte yanınıza yığmamanız lazım. Sırayla alın. Sırayla aldıktan sonra çözmüş olduğunuz soru bankalarını yanlış kısımlarını özellikle hem yanlışlarını hem doğrularını irdeleyerek gidin. Bunları da tekrar edin. Soru bankası tekrar da çok önemli. Coğrafya hakeza öyle beş günde çok rahat bir şekilde bitecek bir ders. Yine coğrafyada ezber kısmı özellikle dağlardır, ovalardır, madenlerdir, hangi ürünün nerede yetiştiğiyle ilgili konular arkadaşlar biraz zamanla yani tekrar kısmıyla birlikte oturan konulardır. Oturup da hepsini birden ezberlemeye çalışmayın. Hem bu sizi yorar hem de yapamadığınızı görürsünüz, motivasyonunuzu alta çeker. Yani bunu yapmak yerine genel bir bütünü ilk başta çalışınca anlayın. Genel bütünü sağladıktan sonra devamda yapmanız gereken şey nedir? Tekrarlarla bu bilgi kısmını oturtmaktır arkadaşlar. Yani uzun tekrarlar, yani e, uzun süreci biraz yaymamız lazım. Bazı şeyler zaman istiyor. Yani zamanla anlaşılır, zamanla oturur. Yani tutup da kendinizi çok fazla yormayın. İşte öğrenci var yirmi gün boyunca sadece coğrafya çalışıyor. E kardeşim diğer derslere ne kalacak? Yani sırf ezberleyeyim diyor. Ya da ezberlemediği için e, ya motivasyonu düşüyor, ben bu dersi yapamayacağım falan filan diyor. Ondan dolayı bunlara çok takılmayın arkadaşlar. Genel bütünü sağlayın, genel bilgi birikiminiz olsun. Devamında tekrarlarla o bilgi kısmı oturacaktır. Vatandaşlık. Özellikle İ B P harici öğrencilerin vatandaşlıkta dile hakimiyeti çok az. Ne yazık ki. Yani bu üniversiteden kaynaklı, almış olduğumuz eğitimden kaynaklı. Daha öncesinde görmemişler. Anayasa görmediysek, vatandaşlık dersi görmediysek bu dile hakim olmamız biraz zaman alabilir. Burada da yine tekrarın önemini vurgulamak istiyorum. Öncelikle bir sefer çalışmanız lazım. Gerekirse burada özellikle vatandaşlık özelinde ikinci tekrarı da video ders notu üstünden ya da bir konu anlatımı üstünden yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani sadece almış olduğunuz notları tekrarlayıp vatandaşlıkta geçmeyin. Yani genel bütünü oturması için biraz zaman alacaktır. Özellikle öğretmenlik, Ö A B T kısmına çalışan adaylar için bunu söylüyorum. Mühendisler için bunu söylüyorum. O oturması için biraz zaman alacağı için arkadaşlar burada konuyu sıfırmış gibi iki sefer, üç sefer çalışabiliriz. Bunun sonucunda oturduğunu göreceğiz. Zaten yine burada da tekrarlar önemli. Evet arkadaşlar, bugünlerin hepsini topladığımız zaman toplam kırk bir günde biz genel yetenek, genel kültürü günlük sekiz saat çalışarak çok rahat bir şekilde bitirdiğimizi görüyoruz. Fakat bu yeterli mi? Değil. Bu bitirdikten sonra özellikle alan kısmı çalışan, diğer derslere çalışan arkadaşların yapması gereken şey şu.
Her alan dersinden sonra buradaki bir dersi tekrar etmek. Yani buradaki tekrarları hiçbir şekilde bırakmamanız lazım. Ve bunu da yine bir sıraya göre yapmanız lazım. İşte nedir? Burası bitti mi? Tamam, çok güzel. Genel yetenek, genel kültürü bitirdik. Alan kısmına geçtik. O zaman arkadaşlar tekrar Türkçeden başlıyoruz. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık diye bir sefer daha tekrar ediyoruz. Bu tekrar bittikten sonra tekrar bir daha tekrar ediyoruz. Buradaki önemli olan şey şu. Hangi derste zayıfsanız o dersin tekrar kısmını daha uzun tutabilirsiniz. Yani Türkçeniz iyiyse, yani otuz soruda yirmi beşi buluyorsanız Türkçe tekrarına çok ağırlık vermenize gerek yok. Ama bu şu anlamına da gelmiyor. Yani ben Türkçe tekrarını artık yapmayayım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ne kadar iyi olursanız olun tekrar yapmaya devam etmemiz lazım. Fakat burada şunu yaparsınız. Türkçeyi iki günde tekrar edersiniz. Matematiği yine on iki günde tekrar edebilirsiniz. Matematiğiniz kötüyse ya da tarihiniz kötü mü arkadaşlar? Tarihi yine on iki günde tekrar edebilirsiniz. İşte coğrafyanız iyiyse coğrafyayı bir günde, iki günde, vatandaşlığı bir iki günde tekrar edebilirsiniz. Fakat kötü olduğunuz dersleri, iyi olmadığınız ya da istediğiniz netlere ulaşamadığınız derslerin tekrarını uzun bir e, alana yayabilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim gibi tekrar çok önemli. Özellikle konu bütünlüğünü sağlamadan genel yetenek, genel kültürde belli bir netin üstüne çıkmanız çok mümkün değil. Bunun için de dediğim gibi çokça hani hepsini birden halledeyim, ezberleyeyim, hepsini öğreneyimden ziyade uzun döneme yayıp sık tekrarlarla bu işi çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soru çözmek yine önemli ama dediğim gibi e, buradaki soru çözümlerini e, daha çok soru bankasını hallederek gitmemiz lazım. Yani sırayla gitmemiz lazım. İşte beş altı tane soru bankasını alıp da hepsini birden çözeyim mantığı doğru değil. Bir tane soru bankasını alın, onu çok iyi bir şekilde çözün. Sonra tekrarını yapın. Tüm çözümlerini kontrol edin, yanlışlarınızı kontrol edin. Devamında ikinci bir soru bankasına geçebilirsiniz. Çıkmışlar da yine hakeza çok önemli arkadaşlar. Çıkmışları da konu bittikten sonra değil de arkadaşlar ilerleyen süreçte özellikle sınava yakın dönemde çıkmış soruları, özellikle son beş yılın çıkmış sorularını tekrar etmeniz çok daha önemli. Coğrafya, tarih gibi derslerde arkadaşlar çıkmışların benzerleri çıkıyor zaten. Bunu da unutmayın derim. Türkçe ile ilgili gelen sorular var. İşte Türkçe bir türlü olmuyor ya da işte geçen yılki e, Türkçe soruları bayağı zor geldi. Paragraf soruları zor geldi. Burada ne yapacağız gibi. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey akım, akademik makale okumanız. Bakın akademik makale okuyun kesinlikle. Roman size çok fazla katkı vermez. Roman okumak ya da diğer kitap okumak çok fazla katkı vermez. Çünkü ÖSYM'nin dili akademik dil kullanıyor. Yani makaleler, oradaki paragraflar, oradaki pasajlar nereden geliyor? Akademik dilden geliyor. Akademik makalelerden geliyor. O zaman sizin de akademik makale okumanız lazım. Günde beş altı sayfa akademik makale okursanız Türkçedeki o e, kelime dağarcığınızı geliştirirsiniz. Anlama, mukayese yeteneğinizi geliştirirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar ALES çıkmış soruları. Yani bu programı uyguladıktan sonra Sene boyunca her gün belli sayıda işte on tane, on tane biraz az oluyor ama ortalama on beş yirmi tane her sabah ALES çıkmış sorusu çözmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bunu yaparsanız inanın ki belli bir seviyenin üstüne çok rahat bir şekilde çıktığınızı göreceksiniz. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Disiplin, süreklilik bu işin olmazsa olmazı. Yani bir sefer çalıştım olmuyor o zaman bırakayım değil arkadaşlar. Ya bir sefer çalıştım şu seviyeye gelemedim değil arkadaşlar. Uzun sürede bazı şeyler oturur. Ondan dolayı disiplin ve süreklilik bizim olmazsa olmazımız. Bunlardan da vazgeçmemeniz gerekiyor. Genel itibariyle arkadaşlar genel yetenek, genel kültürde anlatmak istediklerim bunlar da. Tabii matematikte sıkıntısı olanlar varsa onların e, daha farklı bir program izlemesi gerekiyor. Öncesinde bir e, sıfır matematik işte ya da antrenmanlarla matematik gibi matematik kaynaklarını bitirip sonrasında bu söylediğim programa geçmeleri gerekiyor. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz ayrıca sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar dilerim.